Yalanlarını söyleyin, mahzene sakladım günahlarını söyleyin,
Söyleyin bir daha anmasın beni.
Oğlum çocukları niye un kapağına getirmiyorsun?
Söyleyin
Yalanlarını söyleyin, mahzene sakladım günahlarını söyleyin.
Seni ne kadar sevdim, ölene kadar aşkım. Acıyor içim şimdi, yüreğimi sızlat.
Derken aşkın oldu bir deplasman, ne güzel de başlamıştı. Yarı yolda bitti sevdan, ilk bana da hatırım kaldı. Sen hep önde ben arkada, o besteler hep sanaydı. Anlamadın ne sevgili, bak o yollar yarım kaldı. Daha dünden yan yanayken, benim aşkım hep sanayken, nasıl oldu böyle bitti? Bu vedalar sanki erken. Kitaplara sığmaz oldu, bu ayrılık bitmez oldu. Hiçbir kalbin sızlamadı. Beni böyle terk ederken, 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 beni böyle terk ederken.
Otobüs camından yansımama bakıp el sallayacak kimsem yok benim artık. Gidiyorum şimdi gemileri yakıp, zaten limanında bana yer yok artık. Sen sakin suların dibinde çakıl taşı, ben açık denizlerin hoyrat bir fırtınası. Kavuşmamızın bu denli imkansız olması, mutsuz sonlu hikaye ve biz kahramanları. Ne olurdu birazcık sevseydin sen de beni, bahçemin tüm gülleri yoluna serilirdi. Yağmurlarda dinerdi, gökkuşağı inerdi. Finalde herkes bize mutluluklar dilerdi. Ama olmadı işte, adına ne dersen de. Fakirdin çirkindin de ama hiç kader deme. Çünkü sen beni hiç kendine göremesen de yazılıydın ömrümün en güzel köşesinde.
Tamam biraz deliyim, biraz da serseriyim. Sigara da içerim, ben sarhoş da gezerim. Belki boştu hayatım ve bütün hayallerim, ama ben hepsini sen doldur diye bekledim. Günler boyu özledim, yollarını gözledim. Ufacık bir sevgiyi çok gördün be güzelim. Öyle bir ateş yaktın ki hiç söndüremedim. Şimdi ben ortasında kalan akrep gibiyim. Şeritler akıp gider gözlerimin önünde. Hayatımın filmi koptu en güzellerinde. Tüm güzel şarkılarda, aşk şiirlerinde de bulamadım hiç seni, tarifsiz sevgin bende. Şimdi soğuk otobüs camına alnımı dayayıp gidiyorum ben bilinmez diyarlara. Cebimde hatıralar, tüm yaşanmışlıklarla. Kalbim yavaşça çarpar, gözlerim ufuklarda. Kulağımda kulaklık, sevdiğim şarkı çalar. Güneş bulutların arkasına doğru kayar. Gökyüzünü hafiften loş bir kızıllık kaplar. Bir gün daha biter bak ama hiç bitmez yollar. Bu yolu istemezdim, kötü sonu sevmezdim. Sen bana gülümsesen seni hiç terk etmezdim. Şimdi canı gönülden mutluluklar dilerim. Neyse bana eyvallah, hayallere döneyim.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştük bu hale. Eller heva hevesine düştün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın sen nasıl insansın. Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane. Bile bile demiştim elveda, hiç kimse de yoktu bendeki bu sevda. Ne yaptım ben sana? Bir söylesen, şunu yaptım desen, hatamı anlasam ve özür dilesen, bu aşk bitti dersen, sen nasıl istersen siktir git göt veren. Hayatımın tek anlamı oldun, sensiz geçen günde nefes almaz oldum. Beni bıraktın ya, bana fena koydu, büyük orospusun. Yürüdüm
O sokaklar var ya, yapışsınlar sana, karanlık altında benden selam söyle, orospu anana nasıl koydum ama. Gözlerine bakmak ölüm, sözlerini duymak zulüm. İstemem değişin, sevmeyecek misin? Arkana bakmadan gidecek misin? İstemem değişin, sevmeyecek misin? Arkana bakmadan gidecek misin? Tekrar tekrar peşindeyim. Kaçsan da sen geleceğim. İnandım ben sana, bağlandım aşkına. Olmayacaksan da ölürüm Allah. İnandım ben sana, bağlandım aşkına. Olmayacaksan da ölürüm Allah. Saçlar güneş sarısıydı, gözler yıldız parlağıydı. Bakınca gözlerine başım dönercesine, heyecan yapıyorum ölürcesine. Bakınca gözlerine başım dönercesine, heyecan yapıyorum ölürcesine. Yürüdün endam kimde var mı söyle bu şehirde? Karşımda tek görünce teslim oldum sevgime, İşte o an vuruldum o gülüşüne. Karşımda tek görünce teslim oldum sevgime, İşte o an vuruldum o gülüşüne. Lay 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 lay. Ben seni melek zannederken şeytanın ta kendisisin sen. Sensiz ben nefes alamam, yaşamam, yaşayamam. Sen her şeyimsin diyordum.
Geldi geldi geldi. Tribün bestesi sevdiğim daha.
Şimdi başka kollardasın, nefes nefesesin, yaşıyor yaşatıyorsun.
Tekrar tekrar ama düzeltmemek lazım. Yakalamak lazım. Bilmem Lay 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 lay.
O cilal sandım korsanmışsın. Korsanmış. Sen artık bitmiş bir masalsın.
Bitmişsin.
Evvel zaman içinde bir varmışsın yokmuşsun, beni uyutuyor musun? Git artık dertlerin kalsın, al bir tek gözyaşı, yavaş yavaş cenabet gönlün kuş alsın.
Şamda beni. Çok değiştim be kızım senden sonra harbiden. Uzamış sakallarım, şekil değiştirdim ben.
Terk edip gittin beni, mutlu ettin elleri. Yaptığın bu ihanet vurdu bak beni. Benimle olmadın ki, yokluğun koymadı ki. İki bir aya unutulur bedenin. Mutluluktan öteyim, artık dert kederliyim. Mutluluklar dilerim o bedenine. Dertlerimin dermanı, ömrümün baharı, hayatımın kadını bir tanemdin. Dönmem artık geriye, kapattım deftere. Bu laflarım ağır gelir bedenine. La lay la lay la lay lay, la lay la lay la lay lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay.